Selamünaleyküm. Aleykümselam dedim, gelenler var, selam vermişler. Hayırlı akşamlar herkese, merhabalar değerli dostlar. Umarım yayın nettir. Net gözüküyordur. Şöyle biraz da zoomlayalım. Tamamdır. Evet, bugün bir deprem meydana geldi. 4.7 ilk aletsel büyüklüğüydü. Ama orijinalinde 4.5 büyüklüğünde bir deprem oldu haberini aldık. Tosya Ilgaz arasında meydana gelen bir depremdi. Onunla başlayacağız. Hani tabii ki konuşmak güzel, kolay, işte resim yapmak kolay, ne bileyim bilgilendirmek kolay. Bunun hakkında konuşacağız. Merhabalar, herkese hoş geldi. Tamamsak başlayalım. Bugün meydana gelen Ilgaz depremi hakkında konuşacağız. En azından bilgilendireyim. Arkadaşlar şunlar bizim Türkiye'nin şu ana kadar hani çizilmiş, belli başlı MTA tarafından verilmiş fay haritası, önemli segmentler. Şu gördüğünüz daha önce de göstermiştim zaten. Erzincan'dan başlayıp şöyle Kocaeli, Marmara'ya kadar uzanan hatta meşhur, herkesin bildiği, tanıdığı, korktuğu Kuzey Anadolu fay hattı. Şimdi buralar niye kırmızı, buralar niye sarı? Bunlarla başlayalım ilk başta. Biliyorsunuz arkadaşlar, herkes artık hikayeyi biliyor. 26 Aralık 1939 Erzincan depremi sonrası işte 20 Aralık 1942'de Niksar Erbaa depremi. Ondan sonra 26 Kasım 1943'te yine orada Ladik Tosya depremi. 1 Şubat 1944'te bugün de kırılan hattın olduğu Bolu Gerede depremi ve sonrasında işte 1957, 67 depremleri peş peşe yedilik depremler üretiyor. Ta ki 1999, 17 Ağustos 1999 Gölcük depremi ve ardından yaşanan Düzce depremiyle Kuzey Anadolu fayının en azından üstündeki enerjinin atıldığı, yani bir 200-250 sene sonra yedilik deprem oluşturacağı hat işte şu gördüğünüz sarı hat. Hani bugün herkes iyi kötü konuşuyor. Hani hep diyoruz ya, bir tatravalliye benzetelim olayı. İşte Karlova segmenti kaldı. İşte Marmara segmenti kaldı. İşte bunu dememdeki husus da bu. Yani kalkıp bugün işte Çankırı'da, işte ne bileyim Bolu'da, Kastamonu'da ya da ne bileyim Tokat, özellikle güney hariç Almus Fayı tarafı olsun. Yine bir alt segment kısımlarda 5.5 6'lık 6.5'luk deprem görülür şurada ama Ama Kuzey Anadolu fayının özellikle şu hattı, ana hattı üzerinde 7'lik bir deprem olmaz arkadaşlar. Uzun bir süre yani bu yüzden hani Bolu'daki arkadaşlar, işte Karabük'teki, Gerde'deki arkadaşlar, Kastamonu'daki arkadaşlar, Amasya, Suluova yani şu kısım var ya Merzifon Esençay fayı. Yani burası evet 5,5'luk 6'lık deprem yapar ama Kuzey Anadolu fayının hattının ana kırığı olan bu hat üzerinde 7'lik bir deprem görmezsiniz arkadaşlar. Bunu bir kez daha belirteyim. Bu depremden sonra ne olabilir? Ne bitebilir? En azından bununla devam edeyim. Ondan sonra konuyu bağlayıp kapatayım arkadaşlar. Az önce Merzifon Esençayı'ndan bahsettim. İşte Tokat Almus fayı var. Burada yine hani 4'lük 5'lik depremler meydana getirebilecek. Bu deprem sonrası, Ilgaz depremi sonrası özellikle bence bugün canlı yayında da belirttim. Gizli sayfada anlatıyorum bir şeyler ama orada ne anlatıyorsam burada da detaylı olarak anlatıyorum. En azından bilginiz olsun. Bu depremden sonra işte Çorum tarafında, Tokat tarafında 4'lük 4,5 depremler ilerleyen süreçte görülebilir ama daha şu an için büyük bir deprem beklemiyorum. Bizim en büyük korkumuz işte Erzincan'ın tam güneydoğusuna, kuzeybatı, güneydoğu yönüne uzanan işte şu hat arkadaşlar. Böyle bitireyim. Ayrıca hep şuraya konuşuyoruz. İşte Kuzey Anadolu fayının güney kolu işte Sakarya Megece'den başlayıp Mudurnu Vadisi'nden İznik Gölü'nün güneyine, oradan da şuraya da yakınlaştırayım. Gemlik Körfezi'ne kadar uzanan o meşhur kol 3-4 tane segmentten oluşuyor dedik. Onları da geçen anlatmıştık. Öyle diyelim. Yalova'da falan geçen bahsetmiştim. Yalova açıklarında 4.10'da 1, 4.10'da 2'yi geçmeyecek depremler olabilir diye. Canlı yayınları izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Bu deprem sonrası işte olabilecekleri en azından anlatayım ve deprem bölgesiyle beraber konuyu bağlayayım arkadaşlar. Bugün meydana gelen deprem sonrası özellikle şu son 24 saat içindeki depremler, bugün de anlattığım gibi işte Akçadağ fayı uzantısıyla ucuyla işte Doğanşehir fay zonu ve işte Elbistan'ın o en çok Kahramanmaraş'ın ikinci defa hatta Malatya'nın da daha çok yıkıma uğradığı 7.10'da 5, 7.10'da 6'lık o depremin ucu, Çardak fayının ucu, sürgü tarafı. Onun ucuna başladı deprem. Daha önce de burada yine depremler meydana gelmişti dostlar. Hani şimdi bugün Naci Hoca da tabii ki işte biz demiştik de Malatya fayı canlanıyor da demek bence şu an için erken bir cümle. İşte Malatya fayının depremselliği ya da üzerindeki ivme miktarı ya da bir deprem üretmeye yatkın miktarı şu an hani hiçbir bilimsel hususta belli değil. O yüzden hani bunu şu an demek biraz benim için çok garip oluyor. Ben Malatya ile özellikle Akçadağ segmenti ile alakalı bölgeye gelip çalışma yaptığımda Malatya fayı üzerinde ya da Akçadağ segment üstünde 5,5'luk bir deprem olsa oturalım ondan sonra Malatya fayı canlandı deriz demiştim. O yüzden hani şu an Malatya fayı canlandı işte şöyle olur böyle olur demek şu an yalnız ama yanlış. Ama dediğim gibi işte daha önce Elbistan, işte Malatya, Doğanşehir ve özellikle Pütürge tarafı ara ara 4'lük, 4,5'luk, 5-10'dakilik depremler üretir. Gündüz de anlattım. Elimde birçok emare var, pik var bölgede. Ya peş peşe üçlük, dörtlük depremler gelecek bu ilerleyen günlerde ya da bu olan deprem onunla bağlantılı bir deprem. Yani geçenki elimdeki pikle bağlantılı bir deprem. O yüzden hani ne bileyim hani yok işte tabii ki psikolojinizi anlıyorum. Yatalım mı çıkalım mı? Herkes bir şey söylüyor. Siz de doğal olarak haklısınız. Ama dediğim gibi arkadaşlar Göksu'ndan tutun da Elbistan güneyinden Doğanşehir'e kadar bu hat ara ara canlanacak ve 5-10'daki geçmeyecek depremler üretebilir. Bir kez daha söylüyorum. 5-10'daki geçmeyecek depremler üretebilir. Yani misal veriyorum, atıyorum demeyeyim de işte sabaha karşı 4-10'da 2'lik bir deprem buradan gelse şaşırmam. Bugün de anlattım. Yeşilyurt tarafından 3-10'da 8'lik bir deprem gelse şaşırmam. Bu o meydana gelen olayların üzerine küçük küçük olan depremler büyük depremleri tetikler mi? Bu bölgesine göre değişir. Bir deprem öncü mü, artçı mı, ana şok mu? Bunu hani demek net bir cevap vermek yanlış olur. Çorum Tokat için dörtlük deprem dedim. Bayat'ta ikamet ediyorum. Burayı etkilen fay var mıdır? Çorum tarafında evet önemli faylar var. Dörtlük, beşlik depremler yapacak faylar var arkadaşlar. Az önce de söyledim ya, Merzifonlu Esençay fayı. Şu Osmancık'ın güneyinden işte uzanan Amasya Suluova'ya kadar uzanan bir fay. Bu fay evet önemli depremler 5,5'luk 6'lık depremler üretir. Ama şu an için hani böyle bir pik var mı elinde? Şu an yok. Çünkü hani gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bir kez daha göstereyim. Buradaki çizgiler ayrık ayrıktır. Yani segment segmenttir. Tek bir çizgi yoktur. Hani şöyle bir çizgi var. Ay vah tek seferde kırarsa bitti gittik muhabbeti. Aynı şey Marmara depremi içinde konuşuluyordu. Onların da aslı astarı bilimsel argümanlarla yalanlandı zaten. 100 kilometrelik fay falan var demişler zamanda. Onlar da tarih oldu. Bu yüzden arkadaşlar bu deprem sonrası özellikle işte Çorum, Osmancık, Merzifon, Amasya, Suluova, yine de Tokat sınırları içerisinde 4 güçlük depremlerde meydana gelebilir.
Diyarbakır'ı söyler misin diyen Çiğdem Metin. Diyarbakır'a selam olsun. Diyarbakır'lık alakalı bir şey yok. Geçen de anlattım. Diyarbakır'da bir şey olursa neler olacağını anlattım. Bitlis Zagros fayını anlattım. Bunu böyle bağlayalım güzel kardeşim. Bitlis Zagros fayı, Kenet kuşağı dediğimiz şu hat önemli bir hat. Bundan sonra Siirt'teki depremler, Şırnak'taki depremler özellikle Hakkari üstündeki baskıyı arttırdığı için buradaki en önemli yerlerden biri Hakkari oldu. Böyle söyleyeyim. Yani Diyarbakır abi, Diyarbakır abi sormanıza gerek yok. Bunu bir kez daha belirteyim. Ahmet abi Gölbaşı Türkoğlu segmenti kırılmadı diyenler var. Gölbaşı Türkoğlu kırılmamış. Şimdi şöyle bir şey. Bu depremler evet yüzeysel olarak büyük bir ivmeyi ortaya çıkardı ama o ilk ana şoktan sonra bütün bilimsel makalelerde ana şokun büyük bir ihtimalle yani burayı komple kırdığı belli. Ha, kırılmayan segmentler var mıdır? Vardır. İşte şu Besni tarafında vardır. Şu ara kısımlardaki faylar vardır. Parça faylar vardır. Ha, Gölbaşı'nda olsun, diğer hatlar alanlarda olsun, mutlaka ama mutlaka tabii ki depremler meydana gelir. Bu da gayet normaldir ama hani ana şok sonrasında o Gölbaşı'ndan işte yine Adıyaman'ın diğer kısmından ben hani 6.5'un üstüne çıkacak bir deprem açıkçası beklemem değerli dostlar. Bingöl'ü de anlatarak söyler misin? Heh, bakın en çok gelen soru. Bingöl beni etkiler mi? Şöyle yapar mı? Ben bunu bir kez daha anlatayım. Kurban olduğum yarattıkları. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi Tunceli fayı konuşuluyor. İşte Ovacık fayı konuşuluyor. Arapgir Kemaliye arası konuşuluyor. Erzincan'ın güneyi bakın 39 kırığın olduğu yer burası. Erzincan'ın güneyinde şöyle Yedisu Karlova hattına doğru uzanan bir hat var. Bu hat evet uzun zamandan beri bir deprem üretmemiş. Hani 7.10'da 2'lik 7.10'da 1'lik değerler konuşuyoruz ama hem Kuzey Anadolu fayının hem Doğu Anadolu fayının birleşimi olduğu için altta da zaten Bitlis Zagros Kenet kuşağı dediğimiz hat var. Şöyle makas gibi daralıyor. Burası daraldıkça ki bugün de hani düşüncem şuydu. Deprem Kuzey Anadolu fayı üstünde bence doğuya doğru taşınıyor depremler. Yani biraz daha ilerleme doğuya doğru olacak. Yani az önce dediğim gibi Çorum'dan, Tokat'tan işte ilerleyen süreçte işte Koyulhisar'dan, İmranlı'dan, Sivas kısmından depremlerde görsek şaşırmam dörtlük, dört buçukluk. O yüzden kıracak alan şurası olduğu için bir kez daha göstereyim. Buradaki fay kırıldığı zaman Erzincan'da işte Koyulhisar'da, Suşehri'de, Kelkit'te, Bayburt'tu, Ve şu kısma düşen işte Erzurum Hınıs'tı, Erzurum kısmı Bingöl zaten büyük yere alır. Muş Bulanık'ta Muş'tu. Ben bunları anlatmak bile istemiyorum ama hani biz ne hissederiz şöyle olur. En büyük hasarı şu hat, yani şu kısım üzerine verecek. Yani en çok hissedecek kısım şu hat. Ha, bu deprem olduktan sonra bir sonraki faylarda canlanma olursa ya da yakın faylarda farklı bir şey olursa onu bilemem ama bu deprem olursa Malatya yıkılır mı? Bu deprem olursa Pınarbaşı hisseder mi? Bu deprem olursa Siverekler ayağa kalkar mı? Gibi sorular sormayın. Bu fayın ne kadar kalacağı önemli. Olan depremin ne kadar derinde olacağı önemli. Ve bu fayın diyorum ya üstündeki birikim en son depremden sonra buradaki üzerindeki birikim önemli. O yüzden hani havada kalır iddialara böyle pek mal vermek istemiyorum başkaları gibi. Bunu bir kez daha anlatayım. Bu fay şu an hareketli mi? Hareketli değil, sismik sessizliğe sahip bir fay. Deprem üretmiyor. Sağında solunda depremler oluyor. Sıkıştırıyor. Bu fayda kalacağı günü bekliyor. Bu kadar söyleyeyim. Elazığ'ı yıkar mı? Elazığ çok hasar görmüştü. Bu en çok burası alır diyorum. Yani şöyle dağılır. Elazığ ne kadar hisseder, ne yapar bilemem. Zemine bağlı, eve bağlı. Tamam. Hadi biraz da batıya gidelim. Şimdi İzmirler, İstanbullar, Balıkesirler sektirmesin bana. Balıkesir'le alakalı geçen de söyledim. Hani Bigadiç'ti, Sındırgı'ydı. O kısımlarda Balıkesir merkeziydi. Ara ara depremler gözükür. O büyük hani en büyük patlası çatlası değeri 5.10'da 1, 5.10'da 2 vermiştim. Özellikle Manisa ve Balıkesir aralığı için. O değerlerin dışında bir şey beklemem. Uzun zamandan beri herkes bir şey söylüyor, ediyor. İşte Manisa Akhisar ne olur, Manisa ne olur? Arkadaşlar Manisa'dan Balıkesir'e kadar bir çizgi çekin. Şunu arada 5.10'da 2'nin üstünde bir değer beklemem. Aydın Kuşadası açıklarında depremler oluyor. Aydın karasallarında depremler oluyor. Bunlar da gayet normal. Ege batıya dönmeye çalıştığı için aslında bakın arkadaşlar, keşke o harita da şu an elimde olsaydı onu da gösterdim. Bir dahaki yayında gösteririm. Yıllık kayma hızlarına baktığımızda özellikle Batı Anadolu dediğimiz kısım alan, yani Ege kısmı en çok ivmeye sahip, yani en çok hareket eden kısım. Bu yüzden hani iç kesimde Ege havzası dediğimiz şu alanda en çok depremler bu tarafta oluyor. Çünkü Türkiye'de batıya doğru saat yönü tersine dönmeye çalıştığı için, Yunanistan'da saat yönünde dönmeye çalıştığı için burası kapanmaya çalışıyor ve en aktif alan aslında bu alan. Ama Allah'tan işte burada Kuzey Anadolu fayı gibi böyle baba bir fay yok. Ara ara kırık parça faylar var. O yüzden hani altılık 6,5 depremler oluyor. Bunu da söyleyeyim. Eskişehir için ne düşünüyorsunuz? Eskişehir ara ara depremler yaşıyor. Evet doğru, uzun zamandan beri sessiz var ama Eskişehir'de ben işte Milaçık'ta, Mihalgazi'de ya da yine o kısımda En azından 4.6'yı geçecek bir deprem beklemem. 5.2'yi geçmez dedim Malatya'yı. Hay Allah razı olsun. Haritada Zonguldak'a uzanan siyah çizgi nedir? Hangisi? Arada faylar arkadaşlar, adlandırılmış faylar, adlandırılmamış faylar var. Ters faylar var. Şu morlar mesela ters fay. Ters faylama devrek fayı. Daha önce de buralarını anlatmıştım. Yine burada ne vardı? İşte Yığılca fayı vardı. O yüzden. Samsun'la alakalı bir durum yok. Geçen yorumlarınıza cevap vermeye çalıştım YouTube yayınım sonrası. Samsun'da, Ordu'da, Giresun'da, Trabzon'da, açıklarda burada çöküntü depremler olduğu için açıklarda özellikle, bakın açıklarda diyorum bir kez daha. İşte 4.5-4.6'ya kadar depremler olabilir. İşte Bafra açıklarında olsun. Yine Ordu açıklarında olsun. Samsun Çarşamba tarafında olsun. Ahmet abi, Şener Hoca Marmara'da 6.5 üstü deprem beklemiyorum diyor. Ben bunu 2015'ten beri söylüyorum. O yüzden ben Türkiye'de kafama uyan, belki insanlar sever sevmez tek kişi Şener Hoca diyorum. Kayseri için bir şey söylemek ister misiniz? Önce bir selam göndereyim Kayseri'ye. Kayseriler evet uzun zamandan beri Kayseri'yle alakalı bir şey demiyoruz ama hani olmayacak bir şey de şu an var yok demek yanlış olur. Ben Kayseri'lik bir durum görmüyorum. Göksun, Kozan, Elbistan tarafı aktif zaten gördüğünüz gibi. Ben hani en azından görün, öğrenin diye ben MTA'nın haritasını açtım, sizlerle paylaştım. Ama şu an için Kayseri'lik bir durum yok arkadaşlar. Kandil'e niye olan depremleri yazmıyor Ahmet Bey? Bir bilginiz var mı? Yok. Abi Ege sıkıntı demiş şu an. Yani sıkıntı değil yani şu an için sıkıştırıyor içeriği. Ben hani ona düşüncemi yoruyorum. Geçen de belirtmiştim. Hani Marmara Denizi canlandı. Özellikle bu ay ve sonrasında Akdeniz açıkları canlanır. Akdeniz'den depremler gelir. O yüzden Girit açıkları başladı geçenlerde. İzlemedeyiz arkadaşlar. İzmir'le alakalı dedim. Değerli dostlar, Buca'ydı. Yine o kısımda Bornova'ydı. Ben 4.1'in üstüne çıkacak bir deprem beklemem. Neyse değerli dostlar, bu iş oldu bitti, yine yemek tarifine geldi. Benim yerime de söyle, şunu da söyle. Ben anlatmaya çalıştım. Abi sırada bura ver dediğim bir yer var mı? Var. E, deprem bölgesine dikkat edin. Depremler gelecek buradan. Hissedilir depremler gelecek. 4 küsürlük de olsa. En azından deprem bölgesindeki arkadaşlar dikkat etsin. Ve Van, İran sınır bölgesi. Buralar bir sonraki emare gösteren yerler. Ben şu an için aman aman bir yerde bir deprem beklesem derim. Hani az önce de belirttim. Ilgaz depremi sonrası Çorum tarafı, Tokat tarafı hissedilir. Üçlük, dörtlük depremler yapar. Şu an için bu değerli dostlar. Balıkesir'de olan 2-3'lük depremler büyük depremleri tetikler mi? Enerji mi topluyor? Yok, hayır. Ama olan küçük depremler gibi yüz binlerce olması lazım ki o büyük depremin ortaya çıkardığı enerjiyi dağıtması için.
Bingöl maksimum kaç olur? Ben 7.10'da 1 diyorum. En maksimum. Estağfurullah. Ahmet abi sırada şu bölgede az önce söyledim. Balıkesir ve Saros. Saros alanı arkadaşlar şöyle bir şey. Saros alanı Saros Körfezi. Saros alanı şimdi bilmeyenler var. Saros Körfezi açıkları uzun zamandan beri sessiz ve Çanakkale önü, Midilli güneyi ara ara depremler yapıyor. Geçenlerde Tekirdağ açıklarındaki depremlerden sonra özellikle diyorum ya şu alan sıkışmaya başladı. Bakın karasal olarak şu alan sıkışmaya başladı ve Yunanistan depremleriyle birlikte bir içeri bir ivme olacak. Yani Balıkesir'den gelebilir, Manisa'dan gelebilir ama bir şey olacak. Onu da ben pikini bekliyorum. Tabii ki olmasın ama öyle bir şey olsa da zaten söylerim. Çankırı'da büyük bir deprem beklemiyorum. Kimse de beklemesin arkadaşlar. Dörtlük, dört buçukluk depremlerin olması gayet normal. Bir en son oradaki deprem diyorum ya 44. Bir 200 sene daha geçmesi lazım yani. <laughs> Tamam mı? Çankırılar rahat uysun. Çankırılık bir şey yok. 1943'teki o deprem sonrası orada 150-200 sene bir şey olmaz yani kafada. Bingöl için zaman daraldı yakın diyebilir miyiz? Vallahi görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Kurban olduklarım. Hani ben şey yapmıyorum ama elimdeki bilimsel emarelere göre çıkıp konuşacağım. Bir iki gün sonra genel bir yayın yapacağım. Yine ülkeyle alakalı 2024'te ne bekliyorum? Her sene yaptığım gibi geçen sene de yapmışım. Yapmaz olaydım. Bu sene de en azından beklediklerimi söylerim. Bursa 1855 sonrası büyük deprem beklemiyorum. Bursa ikinci planda. Bakın daha durum. Daha bu. Daha dur. Diyeceklerim bunlar dostlar. Erzincan size yakın zamanda depremsellik olur mu? Erzincan'ın güneyi özellikle Bingöl, Karlova, Erzurum tarafı şurası bence Bermuda şeytan üçgeni. Dikkat etmek lazım. Hocam mor yani ters dediğiniz faylar nasıl? Şiddeti daha çok. Atıyorum 4,5'luk bir deprem normal fayda olduğunda işte şiddetle dörtlük beşlik bir şey oluyor ama ters bir fayda 4,5'luk bir deprem olduğunda şiddeti sanki 6 gibi oluyor o yüzden. 5.12 geçmez Demet Çavdar. Az önce de anlattım. Neyse uzadı uzayacak. Kimsenin dakikasını çalmıyor. Fazla fazla oldu. Hakkınızı helal edin. Farklı bir yerde farklı bir şey de görürsem söylerim arkadaşlar. Bu zamana kadar beklettim. Kusura bakmayın. E, işlerim vardı. Onları da hallettim. Allah'a emanet olun. Deprem kuyusu açmak nedir Ahmet Bey? Osmanlı'dan gelen bir gelenek. Güzel de bir gelenek aslında. Deprem bilimsellik. İster inansınlar, ister inanmasınlar. Deprem bilinmez desinler.
Abi kısa ve özetle şunu söyleyeyim hepinize. Deprem çok güzel gözlem gerektiren, çok güzel arşiv gerektiren, çok güzel araştırma gerektiren bir dal. Tabii ki çok önemli bir dal ama olay yani ben işte şöyleydim, böyleydim, 20 sene ne bileyim mangalda kül bırakmadım, sıralarda dirseğimi çürüttüm. Tabii ki hepsine saygım var. Ama deprem önceden biliniyor arkadaşlar. İster kınasınlar, ister taşlasınlar, umurumda da değil. Depremler elimizdeki piklere göre önceden biliniyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.